Gidiyorlar. Az önce bana bakıyorlar. Şu an bakmıyor olabilirler ama. Anneciklerim gidiyor.
Hani onu öylesine almıştık ve geri dön diğer tatlılığa koymak istiyorum yani. Söz konusu hızlandı benim.
Ama yani 8,5 milyon saat sürdü. Ama şu an temiz. Gerçekten. Sabah annemleri yolcu ettim. Ev resmen bomboş kaldı. Yani eve geldim mi ne yapacağımı hiç bilmiyorum, bulamadım. Yani yolda diyorum ki ne olacak şimdi? Rihanna'nın What Now şarkısını söylüyorum.
What now? I just can't figure it out.
Yani hayat bazen çok saçma geliyor ya. Bazen değil, hayat hep çok saçma geliyor. Neyse, annemleri yolcu ettim. Hatta vardılar Kütahya'ya, az önce konuştuk. Ben eve geldiğimden beri evi temizliyorum. Salon o kadar darmadağınıktı ki çünkü çok benim depolayacak alanım olmadığı için genelde her şey etrafa saçılmış bir şekildeydi. Herkesin eşyaları, benim eşyalarım, kargolarımız vardı, iade edecekler vardı. Her yer çok karma karışıktı anlayacağınız. Topluyoruz topluyoruz ama yine de bozuluyordu. Bugün tertemiz yaptım. Hiç de eşya kalmadı. Kargolar da bitti, iadeler de gitti, dolaba konacaklar da kondu. O yüzden süperiz şu an. Az önce salata yaptım, karnımı doyurdum. Bayağıdır salata yemiyordum. Anneler geldiğinden beri genelde böyle onları hani buradayken dışarıda yiyebilecekleri şeyleri yedirebileyim diye dışarıda yediriyorum genelde. O yüzden hep bayağıdır dışarıda yiyordum. Şimdi kendime salata yaptım. Tavuklu, pirinçli, marul, soğan, sanırım o kadar. Acı sos bir de. Onu yerken birazcık Adanın vloglarını izledim. Adanın vloglarını çok seviyorum. Şimdi de derse gitmem lazım. Aslında çoktan geç kaldım. Bir saat önce çıkmış olmam gerekiyordu ama o kadar çok gitmek istemiyorum ki. Çok sıcak dışarısı. Ya şu kafamı dışarı çıkartınca sanki bir sıcak klimaya doğru kafamı tutuyormuşum gibi bir sıcaklık geliyor suratıma ve hiç çıkmak istemiyorum. O yüzden bir saat geç kalayım dedim. Yani 2 saatlik derse gireyim. Bugün de oyunculuk eğitimimin son günü. Aslında bunun devam edecek 4 aylık bir kısmı daha var. Orada da bir oyun çıkacak. Ona hala katılıp katılmayacağımı tam emin değilim. Büyük ihtimalle katılırım ama katılmaya da bilirim. Yani karar vereceğim. Ya da onun yerine başka bir yerde mi böyle bir atölyeye katılsam diye düşünüyorum. Şu an onun arasındayım. Aynı yerde mi devam edeyim yoksa farklı insanlar, farklı eğitmenler o tarz bir şekilde mi devam edeyim bilmiyorum. Kahvemi yaptım. Soğuk kahvemi termosa koydum. İçine buzları koydum ki yolda asla soğumasın. Sürekli içebileyim diye. Şimdi hazırlandım, mecburen gidiyorum. Gitmek de istemiyorum. Sizinle bayağıdır sohbet edemedik. Annemler varken çok bir şey çektim mi çekmedim mi emin olamıyorum. Ya da çektim ama kameraya çok konuşmadım galiba. Öyle hatırlıyorum. Neyse arayı kapatırız, yine beraber vloglara devam edeceğiz. Kaç tane çektim bilmiyorum bu arada. Bu 30 günlük olacak demiştim ya size. Kaç tane çektim bilmiyorum. Şu ana kadar hiçbirini koymadım. Hiçbirini editlemedim. Çünkü hepsini art arda koymak istiyorum.
Yani ben neredeyse 2 aydır ara ara videolar çekiyorum. Bir ay art arda çekmedim asla. Hep 2-3 gün arayla, hatta bir ara hasta oldum, 10 gün boyunca çekmedim falan. Ama neyse, bunlar sorun değil. Zaten bu şekilde olacağını tahmin ederek başlamıştım bu bir aylık serüvene. Büyük ihtimalle Ağustos ayında başlarım gibi düşünüyorum size izletmeye, koymaya. Çoğunu editledim. Yalan söyledim. 5 tanesini editledim. <laughs> Araya sohbet videolarını sıkıştıracağım vlogların arasına. Böylelikle bir ay boyunca siz izlemiş olacaksınız. Umarım beğenirsiniz. Bu videoları hoşunuza gidiyordur. Şimdi derse gidelim. Ya resmen dışarı çıkınca böyle yüzünüze sanki klimadan sıcak çarpıyormuş gibi bir sıcak çarpıyor. Bu nasıl bir sıcak ya? Bu nasıl bir sıcak? Bu ne?
The next day.
Şimdi hazırlandım. Şöyle bir elbise giydim. Bu elbiseyi giymem o kadar uzun sürdü ki çünkü bakın şimdi arkası şöyle. Arkası bu şekilde olan bir elbise ve bunu ben tek başıma bağlayana kadar gerçekten canım çıktı ya. Yarım saattir falan bunu giymeye çalışıyorum. Bir de bana bol gelen bir elbise. Bu pazardan aldım böyle rastgele. O yüzden bel kısmı, yani şu an düzelttim işte, onunla uğraşıyordum bir de. Bel kısmı tam oturmuyordu. 2 saattir iğne iplik orayı büzüp bir şekilde onu belime oturur şekle getirdim ama çok uzun bir süreç oldu ya. Gerçekten bir elbise giyip çıkacağım diyordum. Bu kadar uzun süreceğini bilsem daha erken hazırlanmaya başlardım. Makyajımı yapacağım. Makyajımı yapmadım. Merve ile birlikte bir tane festivale gidiyoruz. Kokteyl festivaliymiş. Kokteyl standları varmış. Sonra kokteyl workshopları varmış. Bir de küçük gurme yemek yapan yine standlar varmış. Öyle bir şey. Bir de konserler var. Sadece 2 tane tanıdığım kişi var konserde. Bir tanesi Selin. Şarkısını bence TikTok'ta duymuşsunuzdur. Belki hatırlarsınız. Çünkü oradan biliyorum ben de. Ve TikTok'ta şarkılarını yapıp yapıp paylaşıyordu İngilizce. Seviyorum. Bir de Köfün çıkacak. Köfün'ün de geçen konserine gitmiştim ama tanıdığım bir tek bu ikisi var. Köfün'ün de tek şarkısını biliyorum bu arada. Öyle şimdi çıkacağım. Elbisem çok güzel oldu bence. Bayıldım elbiseme. Sizce nasıl oldu? Makyajımı yapacağım daha doğrusu. Çıkacağım derken makyajımı yaptıktan sonra çıkacağım ama 10 dakika içinde falan yapmam lazım. Bir de makyaj malzemelerimin çoğu bitmiş yerde. Hepsi dibine gelmiş. Hepsi aynı anda bitmiş. Makyaj malzemesi almam lazım kendime. Kapatıcım falan bitmiş. Ya bu elbisenin altına giyecek bir ayakkabım yok. Resmen sadece spor ayakkabım var. Ve bunun altına ne giyilir ki? Bir de yani sürekli ayakta olacağım. Topuklu gibi bir şey de giymek istemiyorum. Ama bunun altına spor da hiç olmayacak. Ama yapacak da bir şey yok. Galiba spor giyeceğim. Ne dertler var anam. <laughs> Bir tane Converse tarzı bir şey var. O olur mu ki? Ama biraz değişik bir Converse tarzı bir şey.
Şöyle bir şey ama bu da ne alaka değil mi ya? Yani hiç yoktan iyi midir? Aslında hiç yoktan iyi gibi ha. Galiba bunları giyeceğim. Galiba bunları giyeceğim. Umarım vurmaz çünkü ilk defa giyeceğim. Vurursa kötü olur ama beyazdan iyi galiba ya. Giyeyim hadi.
Gidip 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 gel, neden neden nedeysem aramızı bozansa gelme artık istemem.
Teşekkürler.
Her nefeste son geliyor. Sen yalancı bir sonbahar. Her nefeste son geliyor.
Ay çok iyi. Çok iyi geldi. Gerçekten bazen La Roche'nin çarkı var. Şimdi onu çevireceğiz. Biz sandık ki bize böyle ürün verecekler ama boşa bekledik. Beleş bunu aldık. Neyse eğlendik. Çark çevirdik. Göründüğünde ooo. İlayda bayağı iyi gidiyor.
Kaç? Sonuncuyu 3 yapsaydım kazanıyormuş. <laughs> Burada 28 yapmamız lazımmış. 28 puan. İlk baştakileri resmen hepsini ortaya attım ama sondakini uzağa attığım için kazanamadım. Sondakini 3 yapsaydım kazanıyordum. Bu da böyle bir hikaye. Sen olmadan ben. Ben böyle... Aga be. Merve, ben seni çok seviyorum.
Varlığını
Olamadım kanka, bir yudum içtim.
Ay bana ben de seni çok seviyorum. Bu arada ben o fotoğrafta çok iyi çıktığım için Facebook fotoğrafı yaptım.
Ay hatırlıyorum.
Profil fotoğrafı yapmıştım. İkimizin fotoğrafı. Hani o kadar yakın değildik ama yapmış.
Gerçek.
Evet, o kadar yakın. Seninle fotoğraf.
Kanka biz zaten lise 4'te hiç yakın değildik ya.
Evet. Hani sadece bir ama fotoğraf çekinmişiz. O kadar yakın. Çünkü makyajı falan bizde yapmıştık. Yine mesela bize gelmiştiniz falan. Yine o yakınlık vardı. Ama siz seninle PP yapacağım yakınlık yoktu. Ama çok güzel çıktığım için bayağı bir İlayda ile PP'm vardı.
Ben güzel miydim acaba?
Güzeldi. Bayağı güzeldi. Böyle siyah bir elbisem vardı. Hatırlıyor musun? Uzun. Makyaj çok yoktu falan, böyle doğal duruyordun yani. Yine vampir gibi.
Bunu herkes Fransız gibi olmuş.
Evet. Poz böyle.
Bende vardır garanti, bakayım.
Bak.
Gidip gidip ya neden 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 sen gelme artık istemem.
Köfün çıktı ama şu ana kadar hiçbir şarkısını bilmiyoruz. Zaten bir tane şarkılarını biliyorum. Bunu bilmiyoruz galiba. Fotoğraf çekiliyoruz <laughs> 2 saattir. Ama hiçbiri olmadı. Merve'nin bana çektiği fotoyu göstereceğim. Favori fotom.
Bir foto yok.
Çok komik.
Gidip gidip ya neden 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 sen gelme artık istemem. Aramızı bozan sen.
Savrulur savrulur saçlarında.
Sen de gibi çek. Yukarıdan çek.
Güzel çıkıyor zaten. Her anın aklımda, her kıvrımın.
Gören budur adetin bu mudur tören? Yaz ya da söyle, bulamadım böyle. Neresi açık adresin, neresi yalan? Sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur.